Bitiririm seni. Böcek gibi ezerim.
Size bu lafları bir bir yediririm.
Kızılcık Şerbeti dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak sizlerle? Ömer'in Kıvılcım'a karşı olan öfkesi dinmeyecek ve evlilikleri bitme noktasına gelecek. Tabii Kıvılcım Ömer'e kendini affettirmek için büyük bir mücadele verecek. Nilay'ın Işıl'la ilgili bildiği tüm gerçekleri Mustafa'ya anlatmasıyla, Mustafa Nilay birlikte Işıl'ın sonunu getirecekler, tüm gerçekleri ortaya çıkarmaları Işıl'ın sonu olacak. Tabii bu ihanet Abdullah Bey'i derinden sarsacak. Dizimize veda edecek olan Mustafa Firaz Doğa ve Işıl'ın ayrılıkları sizce dizimizi etkileyecek mi? Analizimiz bu kadardı. Videomu beğendiysen beğenmeyi ve destek amaçlı kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.